Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nihayet her zaman her sene yaptığımız gibi kitapların olduğu bir formatta arkadaşlar size K P S S iki bin yirmi dört için kitap tavsiyesinde bulunacağım. Tabi şu an hali hazırda K P S S iki bin yirmi dört için, yani iki bin yirmi dört baskısı kitaplar çıkmadığı için ben bu videoda daha çok iki bin yirmi üç kitaplarını önereceğim arkadaşlar. Şunu soranlar vardır. Hocam iki bin yirmi üç, iki bin yirmi iki, iki bin yirmi bir bunları alsak olur mu? En azından şu an önereceğim iki bin yirmi üç kitaplarını bulursanız, çünkü bazı yayın evleri, bazı hocalar kaldırmışlar arkadaşlar. Ben yine incelediğim bazı sitelerden linkler aşağıya bırakacağım. Yani bu önerdiğim bazı kitapların linki aşağıda olacak. Oradan girip arkadaşlar satın alabilirsiniz. Veya bildiğiniz başka site varsa oradan girip satın alabilirsiniz arkadaşlar. Ee, şu an için tabii ki de iki bin yirmi üç baskıdan en azından bir kitap alsanız da olur. Çünkü kitap fiyatları daha da artacak arkadaşlar. E, bu yüzden şu an önerdiğim kitapları iki bin yirmi dört baskıları alın. iki bin yirmi üç baskıları da yine birer tane alabilirsiniz. Ben sonrasında zaten hocaların iki bin yirmi dört baskı kitapları çıktığında, yani şu an bu videoda olmayan iki bin yirmi dört baskılar çıktığında ben yine burada ekstra bir video paylaşacağım. Yine kaynak tavsiyesinde bulunacağım arkadaşlar. Ama şu an için dediğim gibi iki bin yirmi üç baskısında alabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Evet, daha fazla uzatmadan hemen Türkçeden başlayalım. Türkçe deyince akla gelen hocalardan bir tanesi Öznur Suat Yıldırım arkadaşlar. Hoca Kafası yayınlarından gördüğünüz gibi Soru Bankası kitabı mevcut. Bunu alabilirsiniz arkadaşlar. Diğer hocamız Benim Hocam yayınlarından Yelda Ünal. Yine bunu da tavsiye ediyorum. Çözeceğiniz kitaplardan bir tanesi olabilir. Yine Türkçe deyince aklımıza gelen ve çok fazla yine takipçisi olan hocalardan bir tanesi Aker Kartal arkadaşlar. Aker Kartal, Aker hocamızı da ben tavsiye ederim. Bu da alacağınız kitaplardan bir tanesi olabilir. Hani şöyle diyeyim, bu kitaplardan iki bin yirmi üç baskısından bir tanesini aldınız diyelim. Diğer iki hocanın da iki bin yirmi dört baskısını alın arkadaşlar. Bu şekilde yapabilirsiniz. Hemen diğer dersimize geçiyorum. Diğer dersimiz matematik. Matematikte yine çok fazla tavsiye edeceğim hocalardan bir tanesi Mehmet Bilge Yıldız. Kesinlikle soru kalitesi iyidir. Videolarını da izlersiniz arkadaşlar. Şunu da söyleyeyim. Burada önerdiğim hocaların konu anlatımlarını, yani konu anlatımlı videolarını YouTube'dan izlemenizi de tavsiye ederim. Bu hocalardan bir tanesini açıp izleyin arkadaşlar. Size hangisi hitap ederse onu izleyebilirsiniz. Bütün önerdiğim hocalar e, iyidir, kalitelidir. Önemli olan burada size hangisi hitap ediyorsa onu izleyin arkadaşlar. Yani burada konu anlatım önermememin nedeni bu. Hani konu anlatım için bazı dersler için konu anlatım önereceğim. Onları alabilirsiniz. Onun haricinde YouTube videoları var. Oradan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Matematikte bir diğer hocamız yine çok fazla tavsiye ettiğim İlyas Güneş, Benim Hocam yayınlarından. Kesinlikle bunu da öneririm arkadaşlar. Bir diğer hocamız Fatih Örs. Onu da alırsanız faydalı olur. Hoca Web'de yayınlarından Fatih Hoca'nın soruları da iyidir. Tavsiye ederim arkadaşlar. Matematik anlamında yine konu anlatımı anlamında matematik kötü olanlar, temelini atmak isteyenler, daha da matematiği öğrenmek isteyenler için bana ait olan arkadaşlar e-kitap var. Derece yaptıran matematik. iki bin yirmi üç K P S S'de toplamda arkadaşlar on beş soruyu yaptırdı. Buradan çalıştıysanız en az on beş soru yapmışsınızdır. O şekilde söyleyeyim. iki bin yirmi dört için de arkadaşlar güncel haliyle karşınızda. Linkini bunun da aşağıya bırakacağım. Kesinlikle almanızı öneririm. Faydası olur arkadaşlar. Geçelim bir sonraki dersimize. Bir sonraki dersimiz Tarih. Tarih dersinde ilk önereceğim kitap Tarihin Ustaları, kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. iki bin yirmi dört baskısı kitaplarımızdan bir tanesi. Kesinlikle almanızı öneririm. Soru kalitesi güzel. E, tavsiye ederim. Özellikle bilgi sorularında size çok faydası olacak. E, çok katkı sağlayacağını düşündüğüm kitaplardan bir tanesi arkadaşlar. Bu kitapların da yine linklerini dediğim gibi iki bin yirmi dört baskılarını özellikle ve kendi e-kitaplarımın linklerini aşağıya bırakacağım arkadaşlar. Bir diğer hocamız kesinlikle yine tavsiye ettiğim hocalardan bir tanesi Celal Hoca. Mehmet Celal Özyıldız, kesinlikle almanızı öneririm. Onun da soru bankaları iyidir. Anlatımı da iyidir. İzlemenizi de tavsiye ederim arkadaşlar. Sıradaki hocamız Aydın Yüce, yine tarihte tercih edebileceğiniz hocalardan bir tanesi. Indeks Akademi'den iki bin yirmi üçte çıkarmıştı. iki bin yirmi dörtte hangi yayından çıkarır bilmiyorum ama dediğim gibi iki bin yirmi üç kitabını da alabilirsiniz. Ve tarih olarak yine arkadaşlar derece yaptıran tarih kitabım var. iki bin yirmi üç sınavında yirmi yedide yirmi yaptıran bir kitap. Kesinlikle öneriyorum arkadaşlar. Almanız sizin adınıza çok faydalı olacak. Sizin yararınıza olacak. Onu da söyleyeyim ve bir sonraki dersimize geçelim. Coğrafya. Coğrafya deyince aklımıza gelen ilk hocalardan bir tanesi Engin Eraydın. Kesinlikle soru bankasını öneriyorum arkadaşlar. Almanızı tavsiye ederim. Bir diğer hocamız ise Bayram Meral. İkisi de zaten çok popülerdir. Bayram Hoca'yı da tavsiye ederim. Benim hocam yayınlarından. Ve bir diğer hocamız da arkadaşlar Mehmet Eğit. Mehmet Eğit, Mehmet hocamız Amiral Soru Bankası şeklinde çıkarıyor. iki bin yirmi dört baskısı çıkarsa eğer bu şekilde yine iki bin yirmi dörde almanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Ve yine coğrafyada da derece yaptıran coğrafya kitabım var. Onun da linki aşağıda olacak. Merak etmeyin. Ve bu kitapta arkadaşlar on sekizde on üç yaptırdı. iki bin yirmi üç sınavında iki bin yirmi dört baskısıyla karşınızda. Şunu da söyleyeyim, iki bin yirmi üçte alanlar bir daha iki bin yirmi dörtte almasına gerek yok. Çünkü zamanla güncellenecek bunlar. Yani son bir iki aya kala belki güncellenecek bazı bilgiler. O yüzden iki bin yirmi üç kitabı varsa elinizde iki bin yirmi dördü şu an almasanız da olur arkadaşlar. Bu şekilde söyleyeyim. Ama konular günceldir, yani içindeki konular günceldir. O konuda hiçbir sıkıntınız olmasın. Yeni alacak arkadaşlar için söylüyorum. Bir sonraki dersimize geçelim. Vatandaşlık. Vatandaşlık deyince aklımıza gelen ilk hoca bence, bana göre öyle, Esra Özkan Karaoğlu. Yine Öznur Hoca gibi Hoca Kafası yayınlarından bunu da alabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki hocamız da yine çok fazla takipçisi olan Emre Hoca. Emrah Vahap Özkaraca yine tavsiye edeceğim hocalardan bir tanesi arkadaşlar. Bir diğer hoca ise Erdal Kesekler, benim hocam yayınlarında, onun da kitabını isterseniz alabilirsiniz. Önereceğim üç kitaptan bir tanesidir o da. Paragraf çok fazla tabii ki de soruluyor, sorulmaya devam edecek. Paragraf olarak arkadaşlar size önereceğim şu anlık tek bir kitap var. O da Pegem Akademi'nin Ezber Bozan Paragraf Soru Bankası kitabı. Kesinlikle almanızı tavsiye ederim. iki bin yirmi üç baskısını bulursanız kesinlikle alın. iki bin yirmi dörtte farklı yayının bir tane yine paragrafını alırsınız. Ben yine burada önereceğim ilerleyen zamanlarda. Ee, onun haricinde mantık yine çok merak ediliyor. Mantık kitapları, mantığa nasıl çalışalım diye soranlar var. Mantık için arkadaşlar iki farklı yayın evinden önereceğim. Sayısal mantığı Murat Yayınlarından, sözel mantığı da Yargı Yayınlarından alabilirsiniz arkadaşlar. Ekranda Göstermiş olduğum kitapları bulursanız bunları alın arkadaşlar, size faydası olur. Bunun çok da hani güncel olmasının da bir mantığı yok. Çünkü arkadaşlar mantık sorularını nasıl çözeceğinizi kavradığınızda hani iki bin yirmi dört olmasa da iki bin yirmi üç kaynaklarından da çözebilirsiniz. Önemli olan kavramak tabii ki de. Ve son olarak arkadaşlar K P S S'ye dair hiçbir şey bilmiyorsanız, ne yapacağınızı, nasıl yapacağınızı bilmiyorsanız, işte rehber hoca arıyorsanız, tabii ben bireysel danışmanlık da veriyorum. Ee, bu sene başladık çok fazla talep olduğu için, onu da söyleyeyim. Ama ben bireysel danışmanlık alamam diyorsanız, ben hani bunun için bir kitap olsa çok güzel olurdu diyorsanız arkadaşlar, iki bin yirmi dört sınavında atanmanız için gerekli olan tüm bilgilere sahip olacağınız bir kitapla sizi tanıştırmak istiyorum arkadaşlar. K P S S iki bin yirmi dört atanma rehberi kesinlikle faydası olacağını düşündüğüm bir kitap zaten. Yoksa ben bu kitabı çıkarmazdım. Burada arkadaşlar derece yapan bir kişinin tecrübeleri var, öyle söyleyeyim ben size. Ve sizin de derece yapmanız için gerekli olan her şey var içinde arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ederim. Linki yine aşağıda olacak. Rehber kitap arıyorsanız, rehber hoca arıyorsanız bu kitap size tam hoca olacak. Size bir arkadaş olacak bu yolda. Kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bu kitabı da e-kitap şeklinde zaten alıp ister bilgisayardan, ister telefondan, ister tabletten veya çıktı alarak bu kitaptan da faydalanabilirsiniz. Zorlandığınız yerlerde bu kitaba sığınıp size yardımcı olmasını bekleyebilirsiniz arkadaşlar. Yardımcı da olacaktır. Söyleyeceklerim bu kadar. Daha fazla uzatmayayım. Bu videomuzda arkadaşlar sizlere K P S S iki bin yirmi dört için kaynak tavsiyesinde bulundum. Kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.